Yalan olsa bile ne fark eder bunca sevgide. Son bir defa dön bak ve söyle. Nerelere gideyim?
O, o şarkı bu muydu? Oğlum otuz sekiz saniye öyle kötü söyledi ki ben şarkının ne olduğunu anlamadım. Ananı sikeyim. Oğlum bak bu kız evlenmiştir, on yaşında çocuğu vardır lan.
Nerelere gideyim? Sen yanımda olmayınca gecelerim zor oluyor.
Bir dakika diyor anne, meşgulüm. Meşgulüm. Koca arıyorum, beni bırak. Tamam, bir dakika. Yani.
Sabahlarımda sen
Şimdi burada annenin aklından geçenler. Ne yapıyor bu amaragodu? Kadın <laughs> en son saçını zaten bin dokuz yüz doksan sekizde taramış anne.
Oh yeah.
Hayattaki tek amacı zaten şu anda sarma sarmak olan bu anne kızını böyle saçı başı düzgün bir şekilde kamera önünde angutluklar, orangutanlıklar yaparken yakalıyor. Yani kadıncağız zaten şarkı söylemek falan bu tip şeyleri unutmuş. Hayat bezginliği, kılık kıyafet ve kadın bakışlarında belli zaten.
Oh yeah.
Belli yani. Evet. Kız çaktırmamaya çalışıyor. Biz aslında cool bir aileyiz. Benim ailem çok açık görüşlü. Batılıyız. Kamera karşısında şarkı söylerim. Evimizde ortamımız çok iyi yani. Kimse bana karışmaz. Bana karışmaz.
olmayınca ah
Anne yaklaştı şöyle bir ufak bir inspection attı.
olaydın.
Bir inspection daha atıyor. Bu amına kodum devam ediyor.
Yar olaydın, öpüp de sarsaydın.
Ama hakikaten bak bu kadar bakıştan sonra oğlum annem bana bu kadar baksa devam etmem yani abi. Niye <laughs> devam ediyorsun? <laughs> Korkarım yani. Ne ne yaptın ya?
Ah olaydın.
Abi biraz daha yaklaşıyor. Bak inspection artıyor. Inspection intensifies abi şu anda.
Yar olaydın.
Abi <laughs> çok gerilim film gibi.
Ya gel video çekiyorum.
Burada da cringe kelimesi icat edilmeden yaşanan ilk cringe abi. Tarihin ilk cringe'i.
Gerizekalı. Ben sana kalk dedim, soğan hazırla değil mi?
Yani
Abi durdurma devam et diyenler var. Arkadaşlar burada interaktif beraber izliyoruz. Ya durdurmadan izlemek istiyorsanız YouTube'a girersiniz. Soğan kız yazarsınız çıkar zaten. Salak mısınız oğlum siz? Oğlum siz salak mısınız lan? Benim chatimin I Q ortalamasının yüksek olması lazım. En az iki yüz, iki yüz I Q'lu chat olması lazım abi bu chatin ya. Durdurmaya oynat diyen var, izleyek diyen var. Abi izlemek istiyorsan YouTube yok mu amına kodumun? iPhone'dan mı izliyorsun? Nereden izliyorsun? Açsana oğlum YouTube'dan. Mal mısın sen amına koyayım ya? Nerenin malı olabilirsin ki yani? Benden niye izliyorsun ya? Psikopat ya. Aa. Durdurma da izleyek amık şişkosu yazan var ha. Ah zengin misin oğlum? Geç aç YouTube'dan, çok merak ediyorsan ya. Allah Allah. Aa. Benim chatim iki yüz ortalama I Q'su var abi. Yapmayın böyle, düşürmeyin yani. Manyak pezevenkler. Beyni yere atın dedim de o kadar atmayın yani. Biraz kalsın. Bir... Hani yaşamsal fonksiyonlar, fotosentez falan bunlar olsun yani. Ayıp. Manyak herifler. Neyse. Evet, neler gelmiş?